Bizim bu ustaların mahallesini güzel bir elden geçirmemiz lazım. Şimdi bununla ilgili geçmişte Yaşar Başkan zamanında biliyorsunuz oraya TOKİ'ye dönüştürülmek üzereydi.
Evet.
O zaman ben e, başkana şunu demiştim. Başkan, buranın kesinlikle TOKİ olmaması lazım. Benim düşüncem bu demiştim. Çünkü yaparsak biz bu usta geleneğimizi bitiririz. Bunların hepsi dağılırlar. Bu gelenek biter. O da aynen bana şunu dedi. Hasan Bey, vaktimiz var mı biraz fazla?
Var.
Şimdi e, abi bunlar o zaman sen dedi bunları tanırsın. Bunlara bir toplantı yap, görüşlerini al dedi. Ben de bunları e, belediyenin sosyal tesisinde o zamanki Ayvaz Usta olsun, şimdi Ay, e, Aydın olsun, Veli olsun, bunları hepsini çağırdım.
Aydın Çetin.
otuz beş kişi falan katıldı oraya. Dedim ya daha TOKİ başlamamıştı o zaman. Dedim ki ne düşünüyorsunuz? Yani şimdi sizin oraları TOKİ'ye dönüştürülüyor. Sizin oralarda donacak. Hepinize birer daire verirler. Fikrinizle falan. Rahmetli Ayvaz Usta dedi ki Tahsin'im sen bizde ne düşünüyorsun? Ne yapan? Ayvaz Usta beni katma. Önce söyleyeyim, ben görüşümü söyleyeceğim dedim. Tahsin'im senden ricam dedi. Aman ha dedi bizi TOKİ'ye mukiye sokma dedi. Ben dedi on beşinci kata çıkarsa dedi, oradan zurnayı nasıl çalacağım? Benim zaferim dedi davul oradan nasıl çalacağım? Aman ha dedi. Biz de bu, evimizde oturalım kardeşim dedi. Benim valla ben de sonuna kadar altına imza atıyorum. Doğru düşünüyorsunuz. Aradan bir sene sonra Kırşehir'de bir çalıştay yapılmıştı. Oraya da bir moderatör olduğu bir masada beni de oraya aldılar. Meğer karşımda e, Kültür Bakanlığı Genel Müdürü varmış. Ben bilmiyorum da tabii. Şimdi ben bu konuyu açtım. Dedim ki ya bizim ustalarımıza sahip çıkmamız lazım. Aman ha bunları TOKİ'ye, o alan TOKİ'ye çevirmemez lazım falan derken dediler ki karşıdaki genel müdür bu dedi. Ya bu işte pardon Çevre Bakanlığı tabii bu dönüşüm şeyle ilgili. Sayın Genel Müdürüm dedim ya siz ne düşünüyorsunuz? Ben konuşuyorum iyi de dedim. Siz ne düşünüyorsunuz? <laughs> Ya dedi sen görüşünü söyledin dedi. Senin görüşüne sonuna kadar katılıyorum, altına imza atarım dedi. Biz dedi İstanbul'da bunu dedi Sulukule'de yaptık dedi. Şimdi o kültürü bitirdik dedi. Bir araya hadi gelsinler nasıl gelecek dedi. Onun için aman ha dedi. Bunun arkasında devamlı durun Kırşehir kamuoyu olarak da orayı dağıtmayın. Bu dağıtırsanız usta geleneğiniz biter dedi. Ya bu, bu çünkü e, o müzik ama sıkıntı şu. Şimdi insanlar şu anda akın akın biliyorsunuz e, hala devam ediyor. Neşet Ertaş'ın mezarına, Muharrem Ertaş'ın mezarına insanlar geliyor ve geldikleri zaman ya bir de şu ustalar ne çalarmış ne söylemiş ama onları dinleteceğimiz, onlara sunacağımız bir şey yok.
Tabii canım. Tabii. Bir ortam yok.
E, müzik şehri izliyoruz ve bunları biliyorsunuz Urfa'da sıra geceleri işte onlar bunlar bizim elimizden alacaklar biz bunu yapmazsak. Yani bu dört yıllık süreç içinde bu çalışma yapmamız lazım. Bunları güzelleştirip onları bu müzikleri sunacağımız dışarıdan gel. Bir de burada kazanç var Hasan Bey. Şimdi insanlar buraya getirdiğin zaman burada yiyecek, içecek turizme ciddi bir katkı diye düşünüyorum.
Tabii şehir şehir ekonomisine de bir katkı olacak tabii.
Yanlışsam düzeltin. Ciddi bir katkı olacak tabii.
Ama Tahsin Bey, şimdi geldik burada siyasete bir ucu yine, yani bizim konumuz bu programımız kesinlikle siyaset değil ama Şimdi dedik ki UNESCO iki bin yirmi bir yılını Hacı Bektaş, Ahi Evran ve Yunus Emre yılı ilan etmiş.
Evet. Evet. Evet.
Bunu biz bu üç alpereni tanıtmamız lazım. Nasıl ki Konyalılar Mevlana'yı uluslararası yaptıysa, dünyaya tanıttıysa biz de bunu tanıtmamız lazım.
Tabii. Mevla, tabii ki. Tabii, tabii.
Üstelik dört yıllığına müzik şehri ilan edildi. Bu dört yılı çok iyi değerlendirmemiz lazım.
Doğru. Kesinlikle, kesinlikle.
Doğru. Şimdi Abdallar Mahallesi'nin tekrar onarılması lazım, tadilatının yapılması lazım, daha güzelleştirilmesi lazım. Şehrimize gelenlerin orada fasıl dinlemesi lazım, müzik dinlemesi lazım diyoruz.
Kesinlikle. Kesin. Evet.
Ancak e şimdi geliyoruz, şehrin belediye başkanı Cumhuriyet Halk Partisi, milletvekili İktidar Partisi, iktidar milletvekili. Şimdi maalesef ki şimdi burada bizim hemşerilerimiz bunu yaparken e, belediye başkanımız ve milletvekilimiz kusura bakmasın, biz onları eleştirmiyoruz ama e, biz istiyoruz ki bunlar uyum içinde çalışsın, şehrimize hizmet etsinler.
AK Parti, evet. Kesinlikle, kesin, kesinlikle, kesinlikle.
E şimdi İktidar Partisi'nin milletvekiliyle ilin belediye başkanı aynı yerde buluşup bu programlara katkı sağlayacak bütçeleri oluşturamazsa, merkezi idareden bunu İktidar Partisi milletvekili getirmezse, belediye bunun öncülüğünü yapmazsa nasıl olacak abi?
Kesinlikle ya. Şimdi Hasan Bey biliyorsunuz o konuda ben biraz dertliyim ya, o konuda biraz da ben, ben e, Sayın Vekilime de söyledim, başkanıma da söyledim ve Sayın Vekilime özellikle şunu söyledim.
Hepimiz dertliyiz abi ya.
Gerçekten bununla ilgili desteğini istedim kendisinden. Eğer dedim tamam siyasi düşünce olarak ters bile olsa siz herhangi bir hizmet yaptığınızda ben kamuoyuna ben zaten dekle edersiniz de hadi olmadı ben çıkar dekle ederim. Yeter ki Kırşehir'in bir problemini tabii bir derdini çözelim yeter ki Kırşehir'in bir şeyini çözelim, yoksa bu beş yıl Kırşehir için heba olmasın istiyorum.
Biz de basın olarak elbette yalnızdayız.
Gönlümden geçen bu. Bir an önce bu birlik beraberliğin sağlanması ve bir noktaya yumruk vurmamız lazım.
Elbette.
Başka illerde bu ters de olsalar birlikte şehrin menfaati ön plana alınıyor. Ben de kesinlikle bu noktada size katılıyorum. Kesinlikle birlik beraberlik içinde olmamız lazım. Zaten bizim en büyük sıkıntılarımızdan bir tanesi maalesef şehrimizin açmazlarından bir tanesi o.
Maalesef.
Geçmişten beri bu sıkıntıları yaşıyor olmaması lazım.